Değerli dostlarım, Ankara'dan merhabalar. Çok sayıda değerli dostumuz haklı olarak medyaya baktığın zaman, hangi televizyon kanalına baktığın zaman, gazeteye baktığın zaman T E S geliyor, tamamlayıcı emeklilik sistemi geliyor, maaşınızdan kesinti, kesinti olacak, kıdem tazminatınıza el koyacaklar diye diye vatandaşı ne hale çevirdiler. Ve dolayısıyla vatandaş öyle bir panik halinde ki defalarca anlattım ben bunu, yazdım, video paylaştım. Kıdem tazminatınıza bir şey olmayacak arkadaşlar dedik. Buna rağmen vatandaş neredeyse akıl tutulması oldu ki vatandaş da son derece haklı. Var yoku kıdem tazminatı. Ve medyanın sorumsuzca davranışı nedeniyle maalesef birçok kişi işten ayrılmaya başladı. Ve dolayısıyla işinden oldu, ekmeğinden oldu. Değerli dostlar, tekrar tekrar söylüyorum. Bakın akıl var, mantık var. İsa Karakaş mı konuşur? Ya bu İsa Karakaş kimdir? Bir gir. Google'a gir, interne, internete gir, yapay zekaya gir. Bu İsa Karakaş kimdir ya? Bunu anlatıyorsa bu Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda çalışmış mı? S G K'da çalışmış mı? Böyle bir deneyimim var. Her gördüğünüz ismin altında sosyal güvenlik uzmanı yazana inanmayın lütfen. Siz de isminizin altına sosyal güvenlik uzmanı yazarsanız hiç kimse sorgulamıyor. Böyle bir ülkedeyiz. Ama ne oluyor? Netice itibariyle olan size oluyor. Ve yalan yanlış eksik haber yüzünden birçok vatandaşımız yazık işinden oluyor, ekmeğinden oluyor, çoluk çocuğu var. Defalarca yazmama rağmen, video paylaşmama rağmen halen inanmayan arkadaşlarımız var. Ve kalktık artık ne yaptık? İhlas Haber Ajansı'yla bu konuda bir demeç verdik. Şu anda bütün medyada yer aldı. Videoyu uzatmak istemiyorum. Tekrarlamak gerekirse değerli dostlar, çalışmaya devam edin. Kıdem tazminatınıza el konulmayacak. İsa Karakaş söylüyor. İsa Karakaş Çalışma Sosyal Güvenlik Derneği Genel Başkanı. İsa Karakaş uzun yıllar Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda çalışmış, bürokrat olarak çalışmış, komisyonlarda yer almış, S G K'nın baş müfettişini yapmış, elli kitap yazmış. Ben böyle bir risk alabilir miyim ya? Kalkacak olursa kalkardı derim. Ben otuz yıllık kariyerimi bir noktada çizemem değerli dostlar. Onun için tekrar söylüyorum. Kıdem tazminatınıza hiç kimse el koyamaz. Bu kadar net konuşuyorum. Kıdem tazminatınıza el konulamaz. Çalışmaya devam edin. Herhangi bir sorun olmayacak.
Tamamlayıcı emeklilik sistemi. Ya arkadaş akıl var, mantık var. Hükümetin bir temennisinden itibaren. Ya iki bin yirmi dört yılında vardı bu tamamlayıcı emeklilik sistemi O V P'de. iki bin yirmi beşte vardı. Şimdi de var. Önceki yazılarıma bakın. Her sene ben bunun gerçekleşmeyeceğini söylüyorum ve yine gerçekleşme. Medyada yazıp çiziyor. Bu medya yazıp çizerken arkadaş bir yasa taslağı var mı ya? Hükümet tarafından bir açıklama var mı? Yok. Sadece O V P'de yer alan. O V P'de yer alan bir şeyle ilgili tonlarca yorumlar yalan, yanlış ve e, ne oldu? Sizin kafanız allak bullak oldu. Değerli arkadaşlar, hükümet yirmi iki yıldan beri, ta ben iki bin yirmi üç yıl, iki bin üç yılında, yani yirmi iki yıl önce katıldığım komisyonda da kıdem tazminatı fona kaldıracak şu bu çalışmalar yapılmıştı. yirmi iki yıl geçti. Halen kıdem tazminatına bir şey olmadı. Bundan sonra da bir şey olmayacak. Ee, tamamlayıcı emeklilik sistemi de ne işveren yanaşıyor bir daha ek prim vermeye, ne işçi yanaşıyor, ne sendikalar yanaşıyor. Dolayısıyla burada bir mutabakat yok. Kıdem tazminatına gelince hem işçi kesimi hem sendikaların zaten kırmızı çizgisi. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Ya ben bütün aklınıza gelen büyük konfederasyonun da hocalığını yaptım, eğitimlerine katıldım. Bütün işçi liderlerin çoğunu eğittim. Sendikaların kırmızı çizgisi. Dolayısıyla hükümet sendikaların karşısına alacak, patronların karşısına alacak. Buna rağmen kıdem tazminatını kaldırıyorum, top tamamlayıcı emeklilik sistemini mi yapacağım diyecek. Hayır. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız her zaman ne dedi? Diyalog esasına göre mutabakat. Var mı işçi işveren kesimi arasında bir e, diyalog, herhangi bir mutabakat? Yok. Dolayısıyla tekrar net bir şekilde söylüyorum. Çalışmaya devam ediyoruz. Medyada ne duyarsanız duyun, kıdem tazminatınıza hiçbir şey olmayacak değerli dostlar. Gerçek bilgiyi, güvenilir bilgiyi Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı bürokratlığı yapmış, komisyonlarda çalışmış, baş müfettişlik yapmış, elli kitap yazmış, bir kişilik yapmış. Tek baş uzman olarak gerçekleri size haykırmaya devam edeceğim. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.